Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 10 tane kutularımızdan açacağız. Ama ben ilk önce size bir gizem göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Çok affedersiniz, yapamadım. Tık tık sesi yüzünden. Tadilat oluyor da arkadaşlar, o yüzden. Ben size hemen çekeceğim. Evet. Bakın, gördüğünüz gibi alanın dışına çıktık. Gördünüz mü siz de arkadaşlar? Alanın dışına çıktık. Evet arkadaşlar. Böyle bir formamız var. Buradan buraya böyle geçebiliyoruz. Kaleleri küçültebiliyoruz. Bunu ben bilmiyorum. Kaleleri küçültüp topları küçülteceğim ben. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Maçımızı yapabiliriz. Bakın, kaleler küçücük. Top mini minnacık. Evet. Gördüğünüz gibi. Aslında bu gizem değil de yani alanın dışına çıkıyor. Ben bir an daldım. Size bunu gösterdim. Yani şimdi sıra kutu açmada. Aa, düştüm. Evet arkadaşlar. Geçiyoruz. Ve arkadaşlar bana ne çıkacağını tahmin edin ve yorumlara yazın arkadaşlar. Hemen yorumlara yazın. Açıyoruz arkadaşlar. 4 tane, 10 tane ganimet kutusunu açtık. Oo arkadaşlar. DJ ooo Sikka'yı DJ kulaklığı. Arkadaşlar müthiş şeyler çıktı ya. Ben DJ kulaklığını takacağım. Arkadaşlar müthiş müthiş olduk. Eğer bu tarz bir yorumu severseniz bu videoya 20 like gelirse bu videonun ikincisini de çekeceğiz arkadaşlar. Bu sefer 20 kutu açacağız. Arkadaşlar hazır olun. Sizi bekliyor olacağım.
Ama yani videomuz daha bitmedi. Ben bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer ayrı zamanda benle de isterseniz oynayabiliriz bugün beraber. Ben davet kodumu oyuna yorumlara yazacağım arkadaşlar. Yazabilirsem. Benim telefonumda bazen yazılmıyor arkadaşlar. Babamın telefonundan belki yazabilirim arkadaşlar. Ve ben şimdi sizin için bir de görev yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koca ev içinde kağıttan uçak yarışı yapacağız sanırım. Ah, reklam girdi. Evet arkadaşlar, yeniden girip çıktım. Ne oldu? Ne oldu? Oyunum çöktü ya. Arkadaşlar çok çok özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Hemen sizin için bunu telafi edeceğim. Bu arada şarjımız 26. Hemen girelim. Evet arkadaşlar, yeniden girdim. Ben hemen yine giriyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Yeniden deneyeceğim. Evet. Bak, iki tane kalmış. Yemiş bir tanesini arkadaşlar. Ben bunu nasıl yeneceğim? Yanlış mı yapacağız ki? Ben bilmiyorum. Evet. Çok zor. Çok zor. Sakın denemeyin. Çok zor. Geliyorlar. Aa, ne oluyor? Aa, ama kağıttan uçak yerden uçuyor. Bir de bu hızlanıyor gittikçe. Bak. Ben can almak istiyorum. Arkadaşlar bu aşırı zormuş. Evet, şöyle Evet, çok güzel. Hayır. Arkadaşlar. Geberdik. Geberdik. Neyse yeniden bakalım. Ya geçmiyor. Oğlum. Arkadaşlar yapamadık. Arkadaşlar yapamadık. Bir dakika ya. 373 lira nereden geldi? Ne? Görev mi veriyor bedava? O zaman 5 kez verelim. Arkadaşlar bir tane daha açacağım. Altın ganimet kutusu açacağım. Ya arkadaşlar bunu biriktirelim. Altın ayı alalım. Arkadaşlar bugün altın ayı alacağız. Bir dakika, altın ayına bakalım mı? Daha güzel oldu. En güzel pembe. Evet arkadaşlar, hemen bunu takalım. Anahtarlar. Takalım mı? Çıkarsak. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Bugün bu videonun ikincisini çekeceğim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kur'an-ı Kerim'inizi okuyun, namazınızı kılın. Bay bay.